Fazıl Say kimdir?
Fazıl Say, 14 Ocak 1970 Ankara doğumlu dünyaca ünlü besteci ve klasik müzik piyanisti. Annesi Gülgün Say, babası ise Ahmet Say'dır.
Eczacı annesi.
Gülgün Say ile yazar müzikolog babası Ahmet Say ayrılınca, Fazıl Say babasıyla yaşadı. 3 yaşındayken Ali Kemal Kaya ile ritmik jimnastik ve işitme çalışmaları yaptı. Sonraki 8 yıl boyunca Mithat Fenmen'den piyano dersleri aldı. Piyano ve kompozisyon eğitimi için Ankara Devlet Konservatuar'a giren Say, burada Kamuran Gündemir'den piyano, İlhan Baran'dan ise kompozisyon dersleri aldı. Fazıl Say ilk eserini bir piyano sonatı henüz 1984 yılında, 14 yaşında, memleketi Ankara'da konservatuvar öğrencisiyken bestelemiştir. Konservatuar döneminde armoni, kontrpuan, form bilgisi, analiz, enstrümantasyon, orkestrasyon, antik modlar, Türk müziği makamsal ve ritmik sistemleri ve caz armonisi konularında eğitim aldı. Ayrıca çağdaş müzik